Hem suçlu hem güçlü, öyle mi?
Abi, ben suçlu değilim.
Öyle mi? O herifle kaçtın. Günlerce eve gelmedin. Sonra karşıma çıktın, evlenmeye karar verdiğini söyledin. Evlenmeye. Hiç suçlu değilsin Defne Hanım.
Abi, Yalın ta Trabzon'dayken senden bizim için izin istedi. Gezelim dolaşalım diye istemedi o izni herhalde.
O herif Trabzon'da benden izin falan istemedi. Defne'yi seviyorum, bilmen gerektiğini düşündüm dedi. Ben o zaman onu yayladan aşağı atacaktım da... Sen de seviyorum dedin, izin verdim lan ben size. Sonra ne oldu? Herif seni terk etti. Hadi adam annesinden yaralı dedik. Bizim kızın da hatası var dedik, sesimizi çıkarmadık. Ama o durdu mu? Yok, durmadı. Senin abinin düğününe eski sevgilisini getirdi lan bu adam. Eski sevgilisini getirdi.
Çünkü beni kıskandırmak istiyordu.
Ben anlamam. Ben öyle abidik gubidik işlerden anlamam. Seni o duruma soktu mu? Soktu. Sonra... Sonra evimden, benim evimden seni kaçırdı lan. Adam benim evimden seni kaçırdı lan. Delireceğim lan. Lan delireceğim oğlum. Adam benim evimden seni kaçırdı lan. Sen de bu herifin elinden tutmuş getirmiş, evlenmeye karar verdik diyorsun. İzin bizin almak hak getire. Benden izin bile almadan senin canını bu kadar yakan adamla evleneceksin ha. Senin canına okuyan bu adamın bağrına basacaksın, öyle mi?
Bazen öyle oluyor Toprak. Bir insan canına da okusa sevmekten vazgeçmiyorsun. Ben çok iyi bilirim bu duyguyu.
Ne demek istiyorsun sen Leyla?
Diyorum ki aşk annesinden dayak yediği halde yine de anne diye ağlayan bir çocuk gibi. Biz de öyle olmadık mı? Ağlayıp ağlayıp sonunda yine birbirimize sarılmadık mı? Sen niye bu kızı anlamıyorsun?
Bu kızdan bizim gibi olsun Leyla. Ömrü boyunca ağlayıp üzülsün mü?
Üzülürüm abi. Ne var? Atla deve değil ya. Herkes üzülür, herkes acı çeker. Ama önemli olan acı çekmeye değer birini bulmak. Ben buldum abi, anlasana. Yalın her şeye değer.
Yok Defne Hanım. O iş öyle değil işte. Ben göz göre göre kardeşimin üzülmesine müsaade etmem. Sen de bir şey atlıyorsun Leyla. Bu kız bir Aras'a aşık oldu. Bunlar bizim gibi değiller. Sevdiklerine sahip çıkmazlar. Bak Deniz Aras'a ne yaptı? Ezgi onu kıskanıyor diye kızı başından attı. Bir de o yetmezmiş gibi gitti Damla'yı hamile bıraktı.
Ya. Ya.
Yok hanımlar yok. Araslar sizi kandırmış olabilir ama ben yemem. Bundan sonra bu odaya benim müsaadem olmadan kimse girmeyecek. Anladın mı?
Sen de o heriften vazgeçene kadar bu odadasın. Otur düşün. Aklını başına topla. Dila ne yapıyorsun?
Gel! Adama bak ya. Sırf kendisine benzemiyorlar diye dünyanın en iyi insanlarını canavar sanıyor. Hala laf da anlatamıyorsun. <laughs> Allah'ım. Evlendiğim günün sabahında hapsedildim. Bunu da ancak bir Laz becerebilirdi. O da ben. Maşallah bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.